Deniz Ne Renktir? Katie Stewart, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Koala'nın bir sorusu varmış. Arkadaşlarına sormuş. Deniz ne renktir? Kanguru patilerinden biriyle burnunu kaşımış. Deniz yeşildir, demiş. Eğrelti otunun yaprağı gibi. Wombat ayaklarını sürüyerek yaklaşmış. Hayır, hayır, deniz mavidir, çit kuşu gibi. Dikenli karınca yiyen dikenlerini sallamış. İkiniz de yanılıyorsunuz, demiş. Deniz geceleri kararan gökyüzü gibi siyahtır. Koşucu deve kuşu sessizce yaklaşıp kafasını yere doğru eğmiş. Yanlış, demiş. Hepsi yanlış. Deniz altın rengidir, güneş gibi. Olur mu öyle şey, diye tıslamış yılan. Deniz gümüş rengidir, balık gibi. Arkadaşları tartışırken koala yanlarından ayrılmış ve ağaca dönmüş. Baykuş Guguk koalanın üzerindeki dallardan birine konmuş. Koala, ah Guguk diyerek iç çekmiş. Denizin ne renk olduğunu öğrenmek istiyorum ama herkes farklı bir şey söylüyor. Hepsi doğru söylüyor. Aynı zamanda hepsi yanılıyor, diyerek gülmüş Guguk. Neden gidip kendin görmüyorsun? Guguk'un önerisi üzerine koala geceleyin yola çıkmış, tepeleri aşmış, dereleri geçmiş, ormandaki ağaçların arasından ilerlemiş. Koala son tepeye tırmandığında güneş çoktan doğmuş. Deniz tam karşısındaymış ve eğrelti otunun yaprağı gibi yemyeşilmiş. Koala, kanguru haklıymış diye düşünmüş kendi kendine. Biraz kestireyim, sonra gidip ona söyleyeceğim. Koala uyandığında güneş tam tepedeymiş. Deniz artık yeşil değil, maviymiş. Tıpkı çit kuşu gibi. Wombat haklıymış, demiş koala. Biraz atıştırdıktan sonra gidip onlara söyleyeceğim. Koala birkaç okaliptüs yaprağı yiyene kadar denizin üzeri kara bulutlar kaplamış ve deniz tıpkı geceleyin gökyüzünün aldığı renk gibi simsiyah olmuş. Dikenli karınca yiyen bunu söylemişti, demiş koala. Sığınmak için aceleyle bir ağaca doğru koşmuş. Yağmur durunca gidip ona söyleyeceğim.
Bir süre sonra yağmur dinmiş, bulutlar kaybolmuş. Güneş ufuk çizgisine doğru inmeye başlamış. Deniz altın rengine bürünmüş. Koala çok şaşırmış. Koşucu deve kuşunun söylediği renk bu. Sabah dönüp ona söylemeliyim. Koala gece uyanmış, tünediği yerden aşağı bakmış. Ay doğmuş ve deniz parlak bir gümüş rengine bürünmüş. Koala, tıpkı yılanın tarif ettiği balık rengi diye mırıldanmış ve tekrar uykuya dalmış. Güneş tekrar doğduğunda koala denize bakmış. Deniz yine yeşil görünüyormuş. Dönerken yanıma biraz deniz suyu almalıyım demiş koala. Böylece herkes renginin değiştiğini görebilir. Koala kaşlarını çatmış. Su yeşil değilmiş. Hatta ne mavi, ne siyah, ne de altın rengi, ne de gümüş rengiymiş. Suyun rengi yokmuş. Şeffafmış ve parlıyormuş. Koala gülümseyerek eve dönüş yoluna koyulmuş. Merak ettiği sorunun yanıtını sonunda bulmuş.